Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber minişlerle oynayacağız. Hadi başlayalım. Uf, bu çocuklar sabahtan beri uyuyor. Çok geç oldu saat. Bugün çok işimiz var. Bir an önce onları kaldırayım da dışarı çıkalım. Kızlar, hadi kalkın artık. Bugün çok işimiz var.
Ay, aha. Tamam anne ya.
Heh.
Hmm.
Hadi bakalım.
Banyoya gideyim ben böyle.
Tamam, sen gir hadi. Kızım, hadi sen de kalk bak, bugün çok işimiz var. Uyku çok uyudunuz zaten.
Sen.
Ha. Ya anne, ne işimiz var? Öncelikle markete gideceğiz. Sonra sizi parka götüreceğim. Tamam anne ya. Hadi canım hadi. Aa, market alışverişimiz aslında tam değil mi? Dün yapmıştık biz market alışverişini. Evet anne ya, ben de onu soracaktım. Mar- yeni gittik markete. Peki o zaman sadece parka gideriz. Tamam anne. Ben de banyoya girebilir miyim? Gir. Kardeşin girdi şimdi. Hızlı olsun da sonra sen de gir. Tamam.
Bitirdim.
Aferin kızım. Hadi gel üstünü giyin, sonra da kardeşin girsin.
Tamam tamam üstümü giyiniyorum.
Tamam. Ay. Oo, çok eğlenceli.
Giyindim anne.
Hmm. Aferin sana.
Şimdi ne yapacağız?
Hmm. Ben de çıktım banyodan. Aferin kızım sana. Hadi sen de üstünü giyin de çıkalım. Tamam anne. Kızım sen hazır mısın?
Evet hazırım.
Tamam.
Sizi bekliyorum.
Giyindim anne.
Ayakkabılarımı da giyeyim.
Tamam. Giyindim anne. Tamam kızım, hadi çıkalım. Sen de giyin ayakkabılarını. Hadi gidelim. Parka gidiyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Evet kızlar, artık istediğiniz gibi oynayabilirsiniz.
E ne oynayacağız?
Ben salıncakta sallanacağım.
Ben de kaydıraktan kayacağım. <laughs> Düş.
Ben de şurada oturayım biraz bari.
Orada değil, şurada.
Orada dursun.
Uy.
Ay.
Uy.
Ah, çok yorucu. Siz uyanmadan önce ben bütün gün ev işi yaptım. Siz biliyor musunuz?
Hayır.
Siz horul horul uyuyordunuz tabii. Nereden bileceksiniz? Hadi biraz daha oynayın da eve gidelim.
Anne daha yeni geldik. Ne gitmesi?
Peki o zaman oynayın. Ben sıkıldım. Ben de kaydıraktan kaymak istiyorum.
Ben de sanacaktım sana istiyorum.
Hmm. Yeah, çok eğlenceli.
Wee. Wee, çok hızlıyım. <laughs>
Ay. Uh, çok yoruldum. Ben biraz bu tarafa oturacağım. Aa, bu araba da nedir böyle? Aa, gerçekten anne, bu ne böyle?
Aa, bu ne?
Bilmem, herhalde sanırım birisi bebek arabasını burada unutmuş.
Hmm. Anne burada bir şey yazıyor, dur.
Ne yazıyor?
Bu sizin için bebek arabası.
Aa, Sanırım e, buraya ilk gelen kişi için bırakmışlar bunu. E hadi bakalım, bu artık sizin.
Dur ne yazıyor? Bizim yuppi.
<laughs> Ya ben de bineceğim.
He. Tamam arkaya bin.
Uy yaşasın. Ay, düştüm.
<laughs>
Hadi gelin sizi süreyim biraz.
Sür anne sür. Aa!
Ay düştünüz, kalkın.
Kalktık.
Evet. Uuu. Gidelim mi eve? Sıkıldınız mı?
Hayır gitmeyelim.
Peki o zaman ben arabayı alayım, siz de parkta oynamaya devam edin.
Tamam anne ben indim. <laughs>
Arabayı da düşürdünüz. Ben bunu buraya koyayım da giderken alırız.
Tamam.
Hadi siz oynayın biraz da.
Ne yapalım kardeşim?
Bilmem ki ya.
Saklambaç oynayalım mı?
Olur.
Hadi sen say ben saklanayım.
Tamam. Ebe yerimiz burası.
Hı hı, say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Hmm, anne nereye gittiğini gördün mü?
Hayır tatlım. Telefonuma bakıyordum.
Tamam anne. Nereye gitti acaba ya? Buldum kesin burada. Burada mısın? Burada yok. Kesin bunun arkasında. Pışt. Burada da yok. Uf, nereye gitti ya? Anne kesin senin altında. C E. Aa, burada da yok.
<laughs>
O zaman bunun altında. C E. Seni ebeleyeceğim.
Ya dur. Ne, ne zaman buldun?
Aa, ebe, ebe, ebe.
Tamam. Hadi ben sayıyorum.
Tamam.
Saklanma. İyi saklan ama.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Saklanmayan ne ben? Neredesin bakalım? Kesin, kesin şunun altında.
Kardeşim beni bulamayacak.
He? Anne, kardeşim gördün mü?
Hayır kızım, telefona bakıyordum.
Uf. Kesin şunun altında. Yok. Aa!
Ay ebe. Ah ya, koşamadım ya.
<laughs> Hadi say.
Ben mi sayacağım?
Evet sen.
Son tur ama.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Bu. Yok burada. O zaman altında. C, E. Burada da yok. Kesin burada. C.
Kesin ablam benim
Burada da yok. Anne senin altında mı?
Hayır kızım, telefona bakıyordum ben.
Neyse ben yine de bakayım. C. Burada da yok. O zaman burada C. Uf, burada da yok ya.
<laughs>
Ay! Ya tam sana bakacaktım ki bebek arabası düştü ya. Sonra da arkadan geçtin. Uf ya.
Ne yapalım?
Hmm.
Ebelemece oynayalım. Ebe.
Evet.
<laughs>
Kardeşim ben çok yoruldum.
Ben de.
Ve terledim. Eve gidip banyo yapmak istiyorum.
Ben biraz oturayım şurada.
Anne biz çok yorulduk. Artık eve gidebilir miyiz? Gidelim kızım. Hadi ben de çok yoruldum. Hadi bebek arabasına binin.
Ben arabaya bin. Ben arabaya bineceğim çünkü çok yoruldum.
Ben de yoruldum. Ben de bineceğim. Hadi kızlar gidiyoruz.
Ah!
Ya anne ben düştüm ya. Pardon kızım. Hadi gidelim. Geldik.
Sonunda. Ay özür kardeşim. Ben hemen banyoya girmem gerekiyor.
Önemli değil. Tamam girin.
Sen de gelebilirsin.
Siz kardeşinizle girin. Ben de sonra gireyim arkanızdan.
Tamam.
Şu bebek arabasını buraya koyayım.
<laughs> Çok güzel deniz. Ay havuz.
Geliyorum kardeşim.
Aa, ne kadar yükseğe uçtum be.
Evet.
Neden? Hadi nefesini tutup yapalım.
Tamam. Bir, iki, üç.
Hop hop.
Az daha boğuluyordum. Hala tutuyor. Ya boğulacaksın. Çık artık. Çık artık.
Sonra üstüne zıplamışsın.
Tamam.
Ay ne yapıyorsun?
Aa, boğuldun sandım ama.
Allah'ım. Az kalsın beni deniz altına yapacaktın.
Hadi ebelemece.
Gönderecektin.
Ebe.
Gel buraya. <laughs> Ebe. <laughs>
Ebe.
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 Sonra biz taşırmışız suları. Aa!
Aa,
Anne.
ne yapacağız?
Annem bize çok kızacak.
Çocuklar bitti mi balon? <gasps> Ne yaptınız buraya böyle?
<laughs> Onu kardeşim döktü şunu.
Hayır sen yaptın kardeşim. Yalan söyleme.
Hayır sen yaptın böyle.
Kim yaptı bunu peki?
O yaptı.
Hayır kardeşim ikimiz de yaptık.
Evet.
Peki çocuklar burayı siz toplayacaksınız.
Ne?
Ne? Eyvah.
Of, hadi kardeşim gel toplayalım.
Toplamı yok ki, yalı var.
Anne ya bu böyle kalsa sonra toplasak. Peki tamam, ben girdikten sonra toplarsınız. Hadi kızım çıkın siz artık.
Tamam. Ay döktüm biraz daha.
Gel kardeşim biz biraz makyaj yapalım.
Hayır, makyaj yasak de.
Hayır, makyaj yasak.
Ya. Saçımızı fönleyelim. Tamamdır.
Tamam.
İlk önce ben aldım.
Şimdi ben banyoya giriyorum.
Tamam anne.
Şimdi ben de banyoya gireyim. Uuu.
Bitti. Heh.
Uuu, çok eğlenceli.
Anne biraz da biz gelelim.
Ya kızım siz giydiniz peki anne. Hadi ben de saçımı biraz fönlendireyim. Bitti bizim fönümüz. Benim de banyom bitti. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.